iki Ağustos iki bin yirmi iki e, Manisa Gölmarmara Kayaaltı'ndayız.
Kay Kayaaltı Ovası'ndayız abi.
Mehmet Tur yanımızda.
Evet abi.
Bağlarında bu sene rekor gelişim ürünümüzü kullandılar. Ee, Mehmet, burada kaç dönüm yerde uygulama yaptık? Ne zaman yaptık?
Abi on dekar yerde uygulama yaptık.
on dekar yerde.
Kasım ayında attık gübremizi elle diplerine.
Kasım ayında. Dekara ne kadar uygulama yaptınız?
Vallahi abi dekara işte bir avuç hani göz kararıyla
Ha, bir bin metrekare, bir dekar. Toplamda on dekara kaç çuval uyguladın?
on çuval attık abi.
Ha, on çuval. Dönüme bir çuval.
Evet, döneme bir çuval oldu.
Ee, şimdi burada şöyle izleyiciler görebilir. Şimdi bu sağ taraf ve burası aynı parselde.
Aynı zaman ekildi, aynı parselde.
Bu bunun cinsi aynı. Buraya geçen sene rekor gelişim kullanıldı.
Evet abi.
Sadece aradaki fark bu. Sulama, mulama vesaire aynı. Cins aynı. Neler oluştu? Ne yapıyordu, ne yapmıyordu? Bu sene neler yaptı?
Vallahi abi şimdi şöyle söyleyeyim. Sürgünler çıktıktan sonra bağ tam böyle taneye geldiği zaman bağda hani çakılıyordu yere.
Hı hı.
Hiçbir hani sürgün uzatmıyordu.
Sürgün uzatmıyordu. Şu an iki Ağustos'tayız. Şöyle gösterelim.
Hala yeni.
Şimdi şu yaprağı yiyebiliriz yani.
Evet abi. Taze taze hala
Tazelik sürüyor. Siz şimdi e, yaprak almamışsınız. Budama da yapmamışsınız.
almadık.
Çubuk sürmüyor, yapmıyor diye.
Yapmadık. Evet.
Ama şu an şu an üzü, üzümü, üzümü, <laughs> üzerindeki üzümü göremiyoruz.
Şu an keşke alsaymışız diye. Evet. Üzümü göstermiyor şu an.
Mehmet, şuradan bir açalım gösterelim mi?
Tabii abi gösterelim.
Üreticilere yani demesinler üzümü nerede kardeşim bunun? Şu şekilde üst tarafı da çekelim şöyle. Ki burada yani e, koruk olduktan sonra bir tane sürgün yapmayan bir yer. Doğru mu?
Evet abi. Hani geçen sene göre kat kat çok iyi.
Şöyle gelelim. Şuradan salkımlarımızı gösterelim. Şu şekilde. Hani bu arada da yaprak e, koyuluğu, rengi, canlılığı da gayet başarılı.
Burası abi normalde sarıya da dönüyordu. Bu sene hiç sarılık rastlamadım.
Şimdi e, sarılık rastlamadı. Artı sürgün devam ediyor. Şöyle bir gösterelim üstten. Şöyle kaldıralım yukarı doğru. Devam edelim biz. Şimdi topraktan uyguladık. E, toprağımızda bir değişim hissedebiliyor muyuz? Sulamayla ilgili bir tasarruf sağlıyor mu?
Vallahi abi sulama ile ilgili biz burayı normalde tek damlamadı, çift damlama yaptık. Hani şu an önceden damlamadan gübre veriyorduk.
Evet. Hı hı.
Almıyordu. Hani şu an attığımız her şey yarıyor gibi.
Yani verdiğimiz gübrelerin e, bağ, bağ geçişi sağlanıyor.
Bitkiye ulaşıyor abi, evet.
Bağ bunu alabiliyor.
Alabiliyor.
Doğru mu?
Yani bu zaten şeyinden de belli.
Şimdi verim anlamında geçen seneye göre verimi kıyaslarsan ne kadar bir art?
Abi yarı yarıya artmıştır.
Yani birken iki mi oldu?
Hani kesimde daha net belli olur. Evet, birken iki çıkmıştır rahat bir şekilde.
Birken iki, iki katına çıktı. Yani geçen sene ne almıştık buradan on dekardan? Bir.
Üç buçuk ton falan almıştık abi.
Bu sene inşallah
Bu sene beşi, beş buçuğu görürüz diye.
beş buçuğu görürüz diyoruz. Yani senin söylemene göre bence daha da yükselebilir bu.
Yani
Şöyle gidelim biraz daha. Şu şeyleri de gösterelim.
Yani, yani tane irileşmeleri de güzel. Yere göre, boyuta göre baktığımızda böyle gidelim.
Evet abi. Yani burası gır toprak, kireç toprak.
Hani e, kır topraklı bir arazi. Şimdi tekrar gösterelim mi? Şimdi şu tarafa doğru gör, baktığınız yerde şöyle kaldırarak da gösterelim. Aynı yıl, aynı dikim.
Aynı zamanda ekildi abi.
altı yıllık dediniz değil mi?
Evet abi, aynı zamanda.
altı yıllık bir bağ. Bu tarafa doğru gösterelim. Burası da aynı yıl, aynı dikim, aynı cins.
Aynı zamanda.
Sadece buraya bu sene rekor gelişim topraktan uygulama yapıldı.
Evet abi.
Yani arada böyle bir bariz fark var. Şöyle göstererek gidelim. Bir yan sıraya da geçelim. Orada bitirelim. Şimdi bağın sürgünleri, tepeleri de her şeyi sürüyor.
Evet abi. Bağın iştahı, neşesi güzel.
Ee, şimdi bu tarafa baktığımız zaman şöyle yaprağa baktığınızda vesaireye baktığınızda hem sarargın hem buruşuk, herhangi bir sürgünde yok. Doğru mu?
Evet abi. Tabii. Baktığın zaman abi gözle görülür derecede
Yani bağın sahibi, bağın sahibi kızmaz inşallah bize. Artık e, inşallah kızmaz.
belki faydası olur abi. Hani o da
Böyle gelin. Bu araya da girelim istedim ben. Şimdi şöyle yandan göstererek bir gidin siz. Şöyle yan şekilde. İlerleyelim, gidelim. Yani sıralarda aynı olduğunu görelim ki. Yani bir sıra değil. Tamamında yani şöyle şu şekilde hala sürgüne devam ediyor ve hava sıcak.
sıcak abi.
Sıcak.
Şu an bir de öğlen saatindeyiz.
Ee, şu şekilde. Şurayı açtım ben. Şöyle gösterelim. Yani burada şu an bu sene iki kat üzüm bekliyoruz ama burada tabii ki şöyle ilerleyelim biraz daha. Gelecek yıl esasında tam tam verime geleceğiz.
Evet, evet, evet.
Şey anlamında.
İlk sene daha bu, bu sene abi denedik. Ve memnun kaldık.
İlk senesi denedik. Şöyle gidelim. Ee, ürünü burada Gölmarmara bayimizden temin ettiniz.
Evet abi, Kayalık'ta tarımdan.
Kayaaltılar Tarım. Şurayı da gösterelim. Şu şekilde. Böyle. Şey anlamında, üzüm kalitesi anlamında ne söyleyebilirsiniz? Geçen yıla göre.
Abi tane olarak daha iri, daha iri.
Tane iriliği anlamında daha iri.
Yani bu kuruduğu zaman daha da güzel kilo yapar.
Daha iri. Şimdi çorak bir toprakta e, bu seviyeye geldi. Az önce üreticiler izledi.
Evet abi.
Aynı yaşta, aynı grupta, e, yanımızdaki bağda. E, tavsiye eder misiniz? Öncelikle Gölmarmara ve diğer bağ üreticilerine.
Abi ben tavsiye ederim herkese. Ben seneye hani bir on beş dakika daha parçam var.
Aha.
Oraya da aynı üründen kullanacağım.
Aynı üründen kullanacaksınız.
Yani açacağım on beş dakika daha gene. E, seneye gene bir netice olduğu zaman gene tekrardan zaten.
Ee, bizim size bir tavsiyemiz daha var. Burada kullanabileceğiniz e, yaprak gübremiz var. İlk başlangıçta doğuş zamanı, yani fare kulağı kadarken başlıyoruz. İnce korukta ve devamında artı damlama ürünlerimiz var. Bunların da e, tane irileşmesi ve beslenmeyle alakalı e, maksimum fayda ve verim sağlattırıyor. Bunları da programlarınıza alırsanız bir dahaki seneye çok çok daha iyi olacağını görürsünüz. E, biz size teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Bağınızı gezdirdiniz. E, bol bereketli hasatlar olsun.
Amin abi inşallah.
Buradan bütün Türkiye'deki bağcılara e, selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkese tavsiye ederim.
Teşekkür ediyoruz.